Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bu derste ne yapacağız aslında? Şu az önce gösterdiğim aslında vektörden liste ya da listten vektöre aktarma işleminin nasıl yapılabileceğini göstereceğim. O yüzden bakın, şu kodun aynısını aslında kopyalayalım. Hiçbir şey değiştirmemize gerek yok şu anda. Şu şekilde alalım. Aldıktan sonra bakın, burada yaptığımız şey ne? Randomize'da yine bunu randomize ediyoruz. Seed'lerimizi değiştiriyoruz. Vektörün tanımlamasını yapıyoruz. Yaptıktan sonra bakın, burada vektör int'in içerisinde ivec2'nin <clears throat> 10 değeriyle aslında bunu initialize ediyoruz. Yani aslında yer açıyoruz 10 tane buna. Bunu açtıktan sonra bakın, myCopyCon var ya burada. Bu myCopyCon'u gideceğiz şimdi, ne yapacağız biliyor musunuz? Iterator diff diye bir fonksiyonla ifade etmeye çalışacağız. Bunu yapma amacımız ne aslında bakın. Şurada bakın, bir list olsun. List olduktan sonra bakın, ilist 2 olsun burada. Şu şekilde. Şöyle yazdıralım. İlist 2 olsun bunların hepsi. Şimdi bakın, ben bunun atamasını yapmak istediğimde bunun içerisinde aslında kodla ne yapmamız gerekiyor? Bir kere template'in içerisinde class t ve class u diye iki tane değişken tanımlamamız gerekiyor. Çünkü bunların türleri farklı. İteratörler pointer tutmasına rağmen bakın, bir class'ın içerisinde tanımlandığında bu iteratörlerin değerleri de aslında farklı tipte değerlerle tutulur. O yüzden bakın, buraya geliyorum. Void diyorum. My copy it diff diyorum ve bunu yazdıktan sonra t'nin bek 1'i, t'nin end 1'i, u'nun bek 2'si, u'nun end 2'si diyorum. Farklı türlerle ifade ediyorum. Bakın, burada auto'nun içerisine yine gidiyorum. Iter 1 eşittir bek 1 diyorum. Auto'nun içerisine iter 2 eşittir bek 2 diyorum. Bir while döngüsüyle yine ne yapacağım arkadaşlar? Iter 1 eşit değilse end 1'e ve iter 2 eşit değilse end 2'ye diyeceğim. Bunu dedikten sonra yıldız iter 2'ye gideceğim, ne yapacağım? Yıldız iter 1'e atayacağım. Ve iter 1 artı artı iter 2 artı artı ifadesini buraya koyacağım arkadaşlar. MyCopyIt'i ben burada çalıştırdığımda bunun yapması gerekiyor. Şimdi bakın, no instance of bilmem ne bilmem ne burada yoktur diyor. Bunun içerisinde aslında ilist 2'nin içerisinde. Şimdi gidelim bakalım bir. Bek 2 ve end 2'yi burada tanımladık. Bunları tanımladıktan sonra bakın, hala bunların türlerini bulamayacağını söylüyor. Neden? Çünkü bakın, ivec 1'i biz şu an container olarak verdik. O yüzden bakın, begin diyorum. Ivec 2 end diyorum. Ilist 2 begin diyorum.
I list 2 end ifadesini buraya koyuyorum. Koyduktan sonra tekrardan çalıştırıyorum. Ivec 2 yazmışız. Şunu 1 yaptık. Bunu çalıştırdıktan sonra arkadaşlar listenin içerisindeki değerlere bunu yazmasını bekleyeceğim. Bakın 7 3 4 6 2 0 6 4 bilmem ne geliyor. 7 3 4 6 ve aynısı aslında list 2'nin içerisine aslında kopyalanıyor. Ve bunları ne yapıyoruz? Sort edebiliyoruz arkadaşlar. Neden? Çünkü sort işlemlerine geçtiğimizde bunların hepsini iteratöre bağımlı olarak yaptığımız için aslında tek tek bu işlemleri bizim için yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu bizim ilk kodumuzdu. İkinci kodumuza gelelim. Şöyle bir yine yorum satırı atacağım. Attıktan sonra bakın şöyle kopyalıyorum ve geliyorum. 3 diyorum. 3 dedikten sonra bakın burada ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Gideyim artık bir. Şöyle bir sort vector container yazmayayım artık burada bunları. Temel işlemlerim yine burada kalsın. Listi bu sefer yine vektöre çevireceğim. Şuraya vec 2 diyeceğim. Şu değerlerimi vereceğim. Şimdi bakın bir <clears throat> reverse işleminin içerisinde aslında copy yapmaya çalışacağım arkadaşlar ben. Bunu neden yapacağım? Reverse copy diyorum bakın buraya. Bizim buna da aslında ihtiyacımız olabilir arkadaşlar. O yüzden bakın şuraya geliyorum. It ifadesinden sonra reverse kelimesini buraya yazıyorum. Yani aslında şu dizinin içerisinde 7, 3, 4, 6 bilmem ne var ya. Bunları yaptıktan sonra bunun aynısını tersten buraya kopyalamak istiyorum. O yüzden bakın geliyorum buraya. Bir template yazıyorum yine class T ama bunun yanında bir de class U yazayım arkadaşlar buraya artık. Neden? Bu general olsun. Yani artık daha da genelleştirmiş oldum bunu. Bir void döngüsünün içerisinde arkadaşlar my copy it reverse'ü buraya koyuyorum. T'nin back birini, T'nin end birini, U'nun back ikisini, U'nun end ikisini buraya yerleştiriyorum. Şimdi yerleştirdikten sonra bakın auto'nun içerisine bir kere iter 1'e ne atamam gerekiyor arkadaşlar? Back 1'e atamam gerekiyor. Auto iter 2'ye ancak arkadaşlar niye atamam gerekiyor? Eksi eksi end 2 değerini atamam gerekiyor. Neden? Çünkü buradaki ifadeyi aslında baştan başlatıp sonra doğru atamak isteyeceğim arkadaşlar aslında. Yani iter 2'nin içinde ne varsa iter 1 atacağım. Ama biz bunun tam tersini yaptığımız için aslında şöyle yapalım. End 1'in reverse'ü diyeyim burada. Buraya da back 2 atayım. Back 2'nin çünkü içine atamak isteyeceğiz.
Şimdi bakın <clears throat> bir de buraya geliyorum. Bir kelime daha tanımlayacağım. Iter 1'in end'i diyeceğim bakın burada. Bu iter 1'in end'ini de eksi eksi back 1 diyeceğim. Bunu neden yapıyorum? Çünkü ben while döngümü burada oluşturduğumda ben back 1'i de kopyalamak istediğim için aslında bu back 1'den bir önceki adrese kadar git diyeceğim ki bu back 1'i de aslında while döngüsünün içerisine alsın. Bu ne demek? Bakın şu demek. While döngüsünün içerisinde bakın. Burada ne yazacağım? Gideceğim bakın. Bir kere iter 2 diyeceğim. Eşit değilken end 2'ye ve iter 1 eşit değilken iter 1 end değerine. Şimdi bakın bana ne sağlıyor? <clears throat> Bir kere iter 2'ye end 2'ye gidene kadar aslında bu hep true verecek burada. Yani doğru verecek. Ama diğer yandan iter 1 eşit değilken iter 1 end'e, yani aslında back 1'in bir önceki adresine bu döngü yine devam edecek. O yüzden bakın birini baştan başlatıyorum, birini sondan başlatıyorum ve onların duracağı yerleri de aslında burada veriyorum. Ben bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar yıldız iter 2'ye yıldız iter 1'e atayacağım. <clears throat> Iter 1'i her döngüde azaltacağım. Ve iter 2'yi her döngüde arttıracağım arkadaşlar. Reverse copy'de aslında ben bunları yapacağım. Clear diyorum. Şöyle. Ve bunu çalıştırıyorum. Şimdi bakın ben bunu yaptıktan sonra ikisi de başı da sonu da 7 geldi. <laughs> İlginç bir şekilde. Dur şu biraz farklı gelsin. Heh. Şimdi bakın 7 1 4 0 4 2 9 7 3 2 bakın burada var. Gördünüz mü? Şu ifadem var. Bu copy işleminin içerisine bakın. Alt tarafa bakın. 7 1 4 0 4 2 9 7 3 2 değerlerini bakın burada detaylı bir şekilde almış arkadaşlar. Yani tam tersi değerden biz bir kopyalama işlemini aslında burada gerçekleştirebilmişiz. Temel olarak bunu yapabilmişiz. Peki ben bunun aynısının bakın şöyle container'lısını yazabilir miyim burada? Con reverse diyorum bakın buraya. Bu sefer ivec 1'i ve ivec 2'yi vereceğim yine. O zaman bakın ne yapmam gerekiyor arkadaşlar benim. Şu template'imi alıyorum. Tamamen kopyalıyorum bakın. Hiçbir şey değiştirmiyorum. Şuraya sadece con yazacağım. <clears throat> İki farklı tür olduğu için gcon 1, bir de buraya gcon 2 diyorum.
Şöyle geliyorum. Bunların hepsini bir siliyorum. Referans değerlerini vereceğim ki ne yapabilsin? Vektörün içeriğine erişebilsin. Çünkü diğer türlü bu fonksiyon copy işlemini standart değişken değeriyle alırsa arkadaşlar ne olacak? Aslında bu değeri düzgün bir şekilde yapamayacağız. Çünkü referansını ya da pointer'ını vermediğimiz sürece biz bir adres bölgesini ya da main'in içindeki herhangi bir şeye ulaşamayız arkadaşlar. Gcon2 referans C2 diyorum burada. O zaman yapmam gereken şey ne? C1'in end'inin bir önceki adresini buraya atıyorum. C2'nin <clears throat> begin'ini buraya atıyorum. Auto iter bir end ifadesinin içerisinde ne var? Back 1 var. Back 1 varsa arkadaşlar burada C1'in begin değerini buraya alıyorum arkadaşlar. Tek değiştirmem gereken şey bu. MyCopyCon reverse'in içerisinde aslında bu değerleri elde edebiliyoruz. <clears throat> Şimdi tabi burada end 2 var. Bakın bu end 2 ne? C2'nin end fonksiyonu olacak bakın bu. Iter bir end'i zaten burada update ettiğimiz için şöyle çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda aslında reverse'ünü buraya atacak arkadaşlar. Yine 8'e 8 geldi. Başı ve sonu. O yüzden tekrardan çalıştırıyorum. 8, 3, 6, 9, 6, 8, 8 bilmem ne. Bakın 6 var burada. 6, 4, 5, 8, 8, 6, 9, 3, 9, 6, 3, 8 değeri buraya detaylı bir şekilde gelmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi bakın <clears throat> bu vektör class'ının içerisindeki ifadelerle birlikte aslında yeterince örnek yaptık sizinle. Gerçekten bir vektöre hem algoritma yazmak istesek hem bunların fonksiyonlarını gerçekten baştan sona oluşturmak istesek bunları yapacaktık zaten arkadaşlar. Buraya daha fazla fonksiyon bloğu da ekleyebiliriz bu arada. Ama şimdilik bunu burada bırakacağım. Çünkü yapacağımız başka işlemler de var. Onları da öğrenmemiz gerekiyor. Ama vektör sınıfına dair gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız hazır kütüphane bile kullanmadan buradaki mantıkla template'leri de düzgün bir şekilde oluşturarak aslında arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Yapabilirsiniz arkadaşlar.